Günaydın. Şu anda Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Müge, Merve, benim Safiye ve Soyman. <laughs> Kapımız yedi yirmide açılıyor. yedi elli beşte uçağımız. Yani biz şu an biraz erken geldik. Buraya park ettik. Çok, o da çok rahattı. Her şeyimiz çok rahat. Hava çok güzel. Ama şeye güldük, onu söyleyeceğim. Merve'nin kombini böyle sanki Tahiti'ye gidiyor gibi. Bir de boyunluğu bile.
Aynen hazırım.
Müge tamam, Fethiye'ye gidiyor. Hatta Datça'ya da gidiyor olabilir.
Datça'ya da gidiyor.
Yes. Old money. Old money. Aynen, nereye gidiyor? Hadi sen de nereye gidiyorsun? Brighton.
<laughs>
Şey, orası neresi bilmiyoruz. Old money. <laughs> Ben direkt böyleyim. Bir de ben de böyle şey gibi, Amerika'dan yeni dönmüş, Amerika'ya gidiyor gibiyim yani. Üç farklı.
Alo event.
Alo, a- aynen. Alo davetine gidiyorum ben Los Angeles'a. <laughs> Uçakta görüşürüz.
Ben biraz gerileceğim şimdi. Elimi tutun.
Ben tutayım. Bir şey olmaz ya. Kaç kere uçtuk kız?
Evet, anlamıyorum. Çok mesela uçağa bindim. İlk kalkış beni geriyor. Sonra rahat.
Tamam, tam o anı çekeceğim ki seni korkutacağım. <laughs> Saçmalama. Gelin bakalım.
İndik.
Hı?
İndik.
Araba kiralamayı düşünenler varsa şöyle söyleyeyim. Havalimanından ayarladıktan sonra havalimanının içinden yaklaşık bir altı yedi dakikadır yürüyoruz. Yani çok büyük bir problem değildi. Haberiniz olsun.
Benim başörtü bir şey var mı?
Güzel bu ya.
Aynen.
Budur. Biz bunu seçtik.
Seçimimizi yaptık. Bizim bir çalma listemiz var. Şimdi çalma listesini açıyoruz. Şöyle karışık çal diyelim. Cooper falan olabilir belki.
Senden güzel mi var? Küçük bir bilgilendirme için araya giriyorum. Şimdi havalimanından gideceğimiz sahil Faralya tarafına mı giriyorduk?
Evet.
Faralya tarafına gidiyoruz. Rups hatta adı da. Tam olarak bir saat kırk beş dakika falan sürecek buradan yolumuz. Ha, araba kiralamanın ücretini de hatırlıyorsanız söyleyin.
Biz önceden kiraladık. Bizimle birlikte o an kiralayan birisi vardı. Bizim iki katımız fiyatı ödedi. O yüzden önceden kiralamak mantıklı olabilir. Biz de altı küsüre kiralamıştık.
altı bin mi?
Üç buçuk dört gün için.
Aynen, yani üç gece tam dört gün için altı küsüre kiraladık. Zaten üç kişi olduğumuz için de onu da kendi aramızda bölüyoruz. Müzik devam ediyor.
Seni istemeye artık son
Artık son verdim.
sen haylaz rüzgarlar önünde şimdi.
Dertleneceğim şimdi. Küçük bir şanssızlık oldu.
İşte bir
Hava koşullarından dolayı gideceğimiz plajda denize girilemiyormuş. Hani
yani. Ve arabayı sadece o plaj için kiraladık.
E, direkt otelimize geldik. O kadar tatlı ki rengi, tipi.
Evet.
Etrafta insanlar olduğu için şimdi utanıyorum ama otelde sadece bavullarımızı bırakıp giyinip hemen gideceğiz. Ne oldu?
Çekimleri yapmıyoruz şu an.
Tamam, tamam.
Gelince yaparsınız, hiç vakit kaybetmeyelim dedi.
Tamam. Nerede giyinebiliriz?
Şurada bavulları açma yeri var ama tuvalete giyineceğiz.
Hı.
Olur, giyiniriz.
Hı hı.
Temiz ama dedi, daha sabah olduğu için kimse kullanmamıştır doğru düzgün
Tamam.
Tamam, süper.
dedi.
Yani neden bilmiyorum ama sürekli bu hareketi yapıyorum.
Ay attım, iki kere mi attım?
O yüzden bunu görebilirsiniz eğer bu kısmı Serra koyarsa.
Şu benim ülkemin denizi hiçbir yerde yok valla. Uyum. Çok iyiyiz kız.
Şöyle.
Yalnız yani işbirliği değil gerçekten. <laughs> Dur fotoğraf da çekeceğim.
Aynen, tamamen doğal.
Çok iyiyiz. Kendime geldim. Birden derinleşiyor ama çok güzel. Sadece kıyıda böyle sabit durunca balıklar ısırıyor. <laughs> Minik minik ısırıyor dediğim pirana gibi değil. <laughs> Ama çok güzeldi. Ay. Bir tane kasap sucuklu pizza söyledik. Bir tane patates kızartması. Aslında trüflü istemiştik ama yoktu. Yanında sos verdiler. Bir tane de mücver söyledik. Bayıldım. Bence de çok güzel.
Bence de. Eski sucuk gibi değil mi? Yemeklerimizi yedik. Çok güzel karnımız doydu çünkü açtık. beş altı saattir yemek yemiyorduk. Güzel, şimdi denize gireceğiz.
Yanımızda getirdiğimiz bir kitap var, onu göstereceğim. Bizim zaten kitap kulübümüz var. Biz bayağı önce de böyle çok güzel kitapları alıp okuyorduk bir arada ve sonra yorumluyorduk. Yani bildiğiniz kitap kulübü kendi aramızda üç kişilik. Her neyse şimdi getirdik ve biz direkt Müge ile okumaya başladık ve kitap çok kolay bir dil olduğu için çok hızlı okunuyor, çok hızlı akıyor. Biz yüz ellinci sayfaya falan geldik ama Merve'nin problemi kendi elindeki kitabı henüz bitirmemiş olması. O yüzden bizimle o aynı dinamiği yakalayamadı diye sürekli onu diyoruz ki kendi kitabını bitir de bizimkine başla, ama başladı. O yüzden biz şimdi ara verdik.
Son yüz yirmi sekiz sayfa.
Yarım saatte gelebilirsin yani.
Yarım saatte gelebilirim.
Aşırı.
Yok artık.
Yarım saatte gelemem.
Biz kaç saat okuduk ki?
Bir saat okumuşuzdur.
Hayır. Ay,
Valla.
Ben çok.
yarım saat değil yani.
Abi süre tutacağım.
Ben şey yarım saat sonra on yedinci sayfadayım.
Bu kadar akan <laughs> kırk beş dakika mı? Okumana da bağlı, okuma hızına şimdi.
Müge hızlı okuyor mesela.
Müge hızlı okuyor.
Mesela ben normalde yapmadığım şeyi Müge'ye yetişmek için yaptım. Böyle biraz şöyle yapıyorum şimdi hani vır vır vır.
Neyse her türlü kitap aşırı güzel. Yani şöyle sonu çok saçma bir şey çıkar falan ama okurken keyif veriyor yani.
Keyifli. Kitap kulübümüzün tavsiyesidir.
<laughs> Plajdan direkt odaya geldik ve size acil oda turu yaptırmam lazım. İlk önce bir girişe gidelim. Buradan bakınca sanki böyle hani olduğu büyüklüğü belli etmiyor ama böyle yürüyoruz. Yürüyoruz ve geliyoruz. Koca bir küvet şov. Şurası duş alanı. Bakalım. Çok güzel. Burası tuvalet. Burada da yine bir makyaj alanı da olur. El yıkama alanı da olur. El yıkama aslında alanı da ben makyaj alanı gibi bakıyorum. Burası da çok güzel. Ay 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 ay. Televizyonumuz çok çok tatlı. Böyle bir küçük balkonumuz var.
Ay ay ay.
Nasıl?
Post.
<laughs> Ben şu an
Şöyle manzarayı da gösterelim.
Ay güneş saatine denk geldi.
Aa.
Kız burası birazdan poz çekelim.
Herhalde.
Bak işte bunu sıkınca böyle oluyor.
Allık getirmedim galiba. Nasılsa sizde
Var.
Ben de Serra'dan kullanacağım diye düşünüyorum.
Bunun için Y S L'in toz allığını getirdim. Bunu bildiğim için. Bir de L'Oreal'in allığını getirdim.
Burada da biraz gölge oluyor yine.
Evet. Bakalım Müge Şen'in kombinine. Wow, wow, wow. Evet, elbise nereden?
Elbise Merve Alan'ın dolabından. Hepimizin sırayla giydiği.
Evet.
Bir ben kalmıştım o yüzden.
Çanta.
Çanta annemin el yapımı ürünü.
Bayılıyorum. Terlikler.
Mango.
Harika.
Teşekkür ederim canım. Serra Hanım.
Hemen anlatıyorum. Çok eski sezon Zara. Bu yeni sezon Pull and Bear mi Stradivarius muydu?
O civarda
İkisinden biri. Sezon Zara ve
Tiki sevdiğimiz.
Sen nereden?
Bershka bu sezon kendim yaptım.
Çanta. Terlikler.
Ee, Divares falan olması lazım ama eski sezon. Bizim arabamız buradaymış.
Tamam. Arabamıza hadi. Adı neydi Müge?
Ee, Trattoria di Kina.
Evet, bu bayağı söylenen
Teşekkür ederiz.
İtalyan restoranına geldik. Burada acılı rigatoni var. Burada aman bilmiyorum linguini miydi?
Ee, pesto soslu.
Pesto soslu linguini.
Linguine.
Burada da avokadolu, çilekli vesaire bir şey.
Avokado kale.
Şöyle o kadar güzel duruyor ki. Ve arkadaşlarım da çok güzel duruyor.
Böyle şöyle yapayım.
İtalyan
Bence ha.
Ay çilek o kadar güzel geldi ki.
Yerim o çileği.
Ben beğenmiştim.
Biraz bunun her şeyi tam.
Evet, o, bu bayağı iyi.
Aa ya.
Gerçekten.
Karamelli popcorn var.
Hmm.
Badem crumble var. Çikolata parçacığı var. Çikolata sos var.
İşte bu da bu da bir ağız sulandırdı. Deneyelim.
Şaka mı? Şey çok güzel. İçi. Kreması.
Hı hı.
Çok çok güzel.
Mascarpone peynirli olabilir.
Dondurma gibi.
Hmm. Hesap geldi, görüyoruz. Evet, görüyoruz.
<laughs> Aynen, görmeye devam ediyoruz.
Göre yazıyoruz.
Günaydın.
Günaydın.
Otelimizin kahvaltısına indik ve böyle bunlardan herhangi birini seçebiliyorsunuz. Hatta yanında vişne suyu, elma suyu, çay, kahve de ücretsiz. Biz hep böyle ortaya söyledik. Bir tane kahvaltı tabağı, bir tane çırpılmış yumurta avokado, bir tane de çırpılmış yumurta kırmızı biber. Ama
Biri baget, biri kruvasan.
aynen. Bir de hazır az kişi varken şurayı şöyle göstereyim. Gel. O da mı olabilir? Ay. <laughs> Ne oldu ki? Ay şimdi sipariş verdiklerimiz geldi. Hepsi gerçekten iki kişilik tabak gibi. Burada e, kırmızı biberli kahvaltı tabağı ve kruvasan. Ve o kadar güzel duruyor ki şöyle. Yiyeceğiz. Bak heyecanlandık. Sen bulmuştun herhalde bu oteli, değil mi?
Ben bulmuştum.
Sürü halinde gidiyoruz. Yine aynı plaja gidiyoruz. Çünkü aslında dün gideceğimiz yere gidememiştik hatırlıyorsanız. Bugün de orası kapalıymış. Aslında bugün oraya tekrar gidebiliriz diye düşünmüştük. Ama kapalıymış. O yüzden tekrar Simi Beach'e gidiyoruz. Zaten yemeklerinden vesaire her şeyinden de memnun kalmıştık.
Evet.
Bugün de biz uyumluyuz.
İnanılmaz.
Krem prensesler. Evet. Bugün de dün geldiğimiz plaja geldik ve sabah denizi diye şu an ekstra güzel. Bakar mısınız? Biz oteli ayarladıktan sonra öğrendik. Meğersem bizim otelimizle bu Simi Beach arasında böyle bir işbirliği gibi bir şey var. Ve bizim otelde konaklayanların burada şezlong ücreti yüzde elli indirimli oluyor. Yani bu otele gelmeyi düşünürseniz eğer aklınızda bulunsun, böyle bir fırsatınız da oluyor. Ay, of çok güzel, çok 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 güzel. Hadi hemen girelim.
İkinci deniz günü ve keyif adası.
Sert. Anladın mı?
Ama gücüm olmayabilir mi?
Zorbalanıyor şu an.
Gelinceye kadar. Şimdi sol çek. Sol. Ön geliyorsun. Ön. Normal gel. Sol. Gülme kız.
Yemeğin gelmesini bekliyoruz.
Çok güzel söyledik ama.
Gelince muhtemelen Serra tanıtım yapar.
Muhtemelen. Çok açım.
Enerjimiz sıfır, güneş çekti.
Ama az sonra yerine gelir. Bir yemeğimizi yiyelim.
Tabii ki.
Kendimize gelelim.
Yine ben ve yine yemekleri anlatmaya geldim. Bu sefer mor şezlong kısmında yemek yiyoruz. Buranın diğerinden farkı sushi ve Asya mutfağı olması. Burada e, mısır tempura var. Burada da bir tane sushi var. Bu neyliydi unuttum. Heh.
Bu neydi?
Bu crispy salmon. Bu benim önerdiğim.
Crispy salmon.
Tamam.
Tamam.
Bu da sizin istediğiniz karidesli olan.
Tamam. Bir de kokteyllerimiz var. Müge salatalıklı ananaslı içiyor. Ben acılı içiyorum. Merve de zencefilli.
Zencefilli.
Tadımı yapıyorum. Siz yaptınız da. Heyecanlandım.
Bu güzel bence.
Bayıldım.
Çok güzel.
Gerçekten çok güzel. İstanbul'da yediğim çoğu yerden güzel.
Mısır tempura nasıl?
Çok güzel. Bir de. <laughs> Buradan gel.
Yönetmenliğimi konuşturuyorum.
Evet.
Güzel, çok güzel. Oo.
Oh, very delicious.
Ne delicious gerçekten. Bayıldım. Güzel. Hangisi favoriniz?
Bu.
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 Favorim.
Ama bu da aşağı kalır bir yanı pek yok.
Bu güzel.
Çok güzel.
Evet, o risksiz. Risk, risk, risksiz.
<laughs> Yani gelirseniz kesinlikle bence bir sushi deneyin eğer seviyorsanız.
Şu çok iyi. Bu imza bence, bu bayağı güzel.
Evet. Harbiden imza.
Ve farklı. Bu okey yani güzel bir sushi. Ama bu değişik.
Evet. Hemen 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 çıkıyoruz. Geç kaldığımız için bir şey çekemedik. Müge'yle başlıyoruz. Evet, harikasın. Merveciğim, elbisesi. Uuu, ben de böyleyim. Hadi hemen gidelim.
Evet. Ne söyledik Müge, anlat.
Şimdi yaz akşamlarının vazgeçilmezi <laughs> kalamar tava, kuru cacık, patlıcan, köz patlıcan diye düşünüyorum ama bunu bilmiyoruz.
Bu üçlü meze tabağı.
Bir de lazanya ve ızgara bonfile söyledik ama onlar daha sonra gelecek.
Bir de şarabımız.
Ortalama fiyatları gösteriyorum hemen.
Peki balık olduğu için beyaz, beyaz olduğu için ben dünkünü sevdiğim
Şöyle. Kalamar tava biliyorsunuz ki hassas çizgimizdir. Çok önemli çünkü hani o içi cıvık mı, dışı çıtır mı?
sosu.
Hmm. <laughs>
Normaldekilerden farklı ama güzel. Böyle bir şunda mı bir de, sosta bir değişiklik var galiba.
Bence evet, çünkü ben sossuz yedim, normaldi. Yani normal dedim, güzel bir normal.
Hmm. Çok güzel gerçekten. Evet, ana yemeklerimize geçmiş bulunmaktayız.
Evet.
Değil mi Merve?
Bir lazanya söyledik, bir de ızgara bonfile, bakalım nasılmış. Hmm.
Hmm.
Kötü değil. Sadece bana biraz fazla hamur hamur geldi.
Hmm.
Lezzet olarak problem değil de yapı olarak biraz hamur hamur geldi. Duygularını kontrol edemeyen gibi mi? Hayır.
Hayır, hayır.
Hayır. Mesela bir örnek.
Mantık ağır basıyor aslında.
Hayır, mantığı yok, boş ver. Sana şey diyorum, yani duygusal ne demek?
Zengin kız fakir olmuş. Demek ki.
Doğru, güzel. Hayır, sadece ilişkide değil.
Tamam. Bir iş yerinde mesela maaşın daha düşük. Daha sevmediğin sıkıcı bir iş yapıyorsun. İş arkadaşlarını çok seviyorsun. Ortamı çok seviyorsun.
Orada kalmak
Diğerinde de daha fazla maaş alıyorsun ve şey, o yüzden orayı seçiyorsun gibi. Ve mantık. Güzel örnek. İki örneği de çok iyiydi.
Evet kızlar, Mori yorumunuz nedir? Ciddi olacağız.
Evet.
Ve
Gerçekten. Ben şöyle hemen giriyorum.
çok
Bence biraz şişirilmiş bir balon diye düşünüyoruz. Evet, ortamı çok güzel. Evet, fotoğraf çekilmek için gelebilirsiniz. Story atmak için gelebilirsiniz. Onlarda bir sorun yok. Ben de yaptım hepsini bu arada. Hani.
zaten
Ama mezelerin büyük bir kısmını beğenmedik ya da çok ortalama bulduk.
basit bulduk.
Izgara bonfile söylemiştik. Size orayı çekmedik. Izgara bonfile iyi pişmiş istedik. Bize az pişmiş derecesinde geldi neredeyse.
Kan falan vardı.
Servis de pek iyi değildi. O yüzden mesela tatlı yiyesimiz de gelmedi doğal. Yani devam edesimiz gelmedi.
Doğru.
Devam edesiniz gelmedi. Peki neredesiniz şu an derseniz hemen yandaki Mori'nin kokteyl barındayız. Yani aslında farklı bir hesap yani orayı kapatıp buraya öyle geçtik. Ama buranın menüsü çok hoşuma gitti. Şöyle göstereyim.
Göster bakalım.
Umarım tatlar da görüntü kadar güzeldir ve bizi tatmin eder.
Aynen. Evet. Bir de son şunu söyleyeceğim.
Hı.
Mori'ye on üzerinden puan vermeni istiyorum.
on.
on verdin sandım.
Ha, he.
<laughs>
Ben çok net bir şekilde altı diyorum. Bence çok şişirildiği için de puanım düşük.
Fazla verdin bence. Ben sadece ambiyansa altı puan veremem. beş max veririm. Mesela biz gelmeden önce bize tavsiye veren biri yoktu Mori hakkında. Biz hani sosyal medyadan gördük,
Evet.
Evet.
beğendik de geldik. İçimizde kalmasın diye geldik.
Evet.
İçimizde kalmadı da.
Ben...
Evet, hem çok güzelsin hem de ne düşünüyorsun söyle bakalım.
Evet. Benimki çok güzel. Sizin de kiler de güzel. <laughs> Tamam, yemek tecrübesine göre kokteylimizden şu anlık ve ortamdan memnunuz.
Evet.
Hem ortamdan bu sefer hem de içeceklerimizden memnunuz. O yüzden kokteylci buraya gelinebilir.
Kokteyl bara bir daha gelirim. Ben de.
Ben de gelirim.
Evet.
Gelirim. Buraya da on üzerinden kaç?
sekiz buçuktan dokuz olabilir.
Ben de dokuz veririm bu sefer.
Ne içiyorsun?
Martini.
Ben Ginger Edition.
Ben de The Confident.
Ya.
Evet.
Evet.
Signature cocktails'lerden.
Okay, okay, right.
Yeah.
<laughs>
Büyük ihtimal yarın sabah görüşürüz. Öptüm.
Bye.
Günaydın. Aceleden kalktık, kahvaltı ettik, hazırlandık, hemen tekneye geldik. Bugün full teknede olacağız. Şu an açılma aşamasındayız. Henüz daha kıyıya yakınız yani. Burada Müge ve Merve Bluetooth işlerini hallediyorlar.
Müzik bizde.
Aynen.
Ay.
Ay kız bu ne, feribota binmiş gibi. <laughs> Ama çok güzel ya yine de. Sandalyelerin olması hoşuma gitti.
Evet, güzel.
Aşağı uçmuyor mu yalnız? Pink Dreams. Yüzmeye. Ben ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacağım? Çıkıp oradan bakacağım. Bak bak. <laughs> Ben de geliyorum.
Oo.
Bir açar bakalım.
Afiyet olsun dostlar.
Teşekkür ederiz.
Evet, şimdi Tarzan Koyun'dan çıkıyoruz. Güzel miydi?
Çok güzeldi.
Evet, bence.
Yordu da ama güzel, tatlı bir yordu.
Evet. Hafif esiyordu. Denizin rengi çok güzeldi. Yemeğimizi yedik. Şimdi on beş dakikalık başka mesafedeki bir koya gidiyoruz.
Hep ikiniz oturun, tamam?
Tamam.
<laughs> Aynen, siz hepiniz Eşref tek. O kadar rüzgar var ki. Şimdi iniyoruz, saat kaç?
Beşe çeyrek var.
Beşe çeyrek var, biraz erken ama olsun. Şimdi rahat rahat hazırlanırız. O da bir güzel bir şey olacak. Hep bir koştur koştur oluyoruz çünkü.
Evet.
Daha sonrasında bugün bir tane et restoranına gideceğiz.
Evet. Biraz erken olabilir.
Ardından da bir tane kokteylciye gideceğiz. Ama büyük ihtimalle et restoranına daha erken gideriz rezervasyonumuzda.
Aynen.
Yarın da... Ay bu saç... <laughs> Saçımı yeni gördüm. Yarın da aslında ilk gün gitmek istediğimiz plaj doluymuş ama ona gitme kararı verdik. Yani illaki bizi bir yere alırlar diye düşünüyoruz. Şimdilik böyle. Hadi bay.
Bye. Evet, bugün son akşam yemeğimizdeyiz.
Evet.
Hemen kombinleri inceleyelim.
Ben iki elbisemi giydim. Dünkü terliğim. Kayınvalidemden çantam. <laughs> Bir de dijital kameram var. Bu kadar.
Benim üç gündür giydiğim ayakkabı.
<laughs>
Elbisem kuzenimden. Çantam Merve'nin ellerinden.
Oo.
Canım benim. Bu kadar.
Evet.
Merve Alan'ın kombini.
Kombin. Çantamı kendim yaptım.
Evet.
Terliklerim tikiz. Üstümde Serra Kardeş değil birlik.
<laughs>
He's looking to the beautiful uh,
So cute.
Aa, varmış üçüncü katta.
Burada böyle bir asansör olmasa.
Oo.
Aa, hadi buradaki o şeye bakalım. Evet.
Ne?
Aa, biz şu an ote- uçağı iptal ediyoruz. İki günde burada kalıyoruz. Oha, insanlar çekmeyelim, bu ne? Manzara karşısında e, bayağı nutkumuz tutuldu, bayıldık. Ama şimdi sıra asansörle restoran katına çıkmak.
Yaslanmayın diyor, bu kapı açılacak.
Ha, bu kapı açılacakmış. Gerçekten girdaplar oteli.
Ben beklentim yani bir oluştu böyle.
Benim de bir yükseldi.
Aynen. Bir yerden tanıyorum ama.
Olabilir. Instagram'dan olabilir.
<laughs>
Yok, Instagram.
Evet, bir yerden tanıyorum.
Merhaba.
Teşekkürler.
Bayıldım.
Ben de bayıldım. Şu ana kadar ekmek tabağından bile mutlu muyuz?
Onda on.
Onun atmosfer, hizmet çok güzel şu ana kadar.
Gel.
Evet, yemeklerimiz geldi.
Tanıtalım.
Aynen.
Kalamar tava, gevurdağ salatası ve köpeğoğlu söyledik.
Sadece yemekler gelmeden önce çok kısa araya gireceğim. Konuşuyorduk bu konuyu, size söylemeyi unuttuk. Tekneyi bugün böyle belki çok görüntü yoktur, işte çok bir şey bahsetmemişizdir. Sebebini söyleyelim çünkü çok beğenmedik. Yani pek hijyenik değildi diyebilirim. Böyle.
Şimdi daha önce rezervasyon yaptırdığımız bir yere geldik.
Evet. Çektin mi?
Birincisi şok olduk.
Şok olduk. İçeri bir girdik. Kimsecikler yok. Dedik yanlış yere mi geldik ama sonra bir perde açıldı ve buraya geldik.
Böyle sanki İstanbul'muş gibi aşırı ışıklı falan filan.
Bunu göster.
Ve şuna bakın.
Şuna bakın.
Harika bir sunum.
İnanılmaz. İç. Bakayım.
Çok güzel. Karabiberli falan gibi de bir yandan benim.
Bana da karabiber geldi.
Hazırsanız günaydınlaşıyoruz. Günaydın.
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 Kahvaltımızı ettik, check-out'umuzu yaptık. Şimdi Rups'a doğru yola çıktık. bir saat on altı dakika sonra oradayız diye düşünüyoruz.
Umarım. Çünkü iki saat gözüküyordu.
Evet, yani bir Ölüdeniz tarafında bir trafik var ama sebebini anlarız birazdan.
Evet, bir şoför değişikliğine gidildi.
Evet.
Kaç saattir yoldayız?
bir saat on beş dakika falan.
Bir saat daha yolumuz var gibi ve yani böyle bitmek bilmeyen bir trafik varmış gibi. Yani sonsuzluğa kadar uzanıyor.
Bir saat varsa iyi bu arada.
Gittikçe artıyor.
Güzel. Gerçekten.
Ve bilmiyoruz ne olacak. Başka yere gitmeye bir çalışalım dedik de onu da yapamadık. Buraya girdik artık çünkü. Çok kötü, iğrenç.
Evet, biraz enerjiler düştü. Ama gidiyoruz bakalım.
Evet.
Hadi bakalım.
Yine başarısız bir Rups'a gidiş <laughs> serüveni. Asla gidemedik. iki saat gösterdikleri yol ki iki saat bile bize aşırı fazla gelmişti. üç saate çıkıyordu. Ve biz dedik ki yeter artık, biz dönüyoruz. Şu an tekrar Simi'ye gidiyoruz.
Evet, Simi bizi bekle, biz geliyoruz.
Evet, bizi bekle. <laughs> Dört günün üç günü gittik ama yani yok. Yok yani. Sinirimiz bozuldu.
Simi candır yani. Gayet her şeyi.
Evet.
Her şeyle de çok güzel. Yemekleri, denizi.
Evet, kısmet değilmiş.
Aynen.
Evet, Rups'a gitmeyin.
Rups'a gidiyoruz.
Gerçekten kendimize geldik ya. Bakar mısın? <laughs> Artık farklı insanlarız. Tekrardan hayata pozitif bakabiliyorum yani. Ya bu arada aklınızda bulunsun. Bize yol bir saat, hatta bir, bir saat yirmi dakika gösteriyordu. Yani gittikçe artıyor. Asla ilerlemiyor. Eğer o tarafa gitmeyi düşünüyorsanız bence Ölüdeniz'de konaklıyorsanız ya da Faralya tarafında konaklıyorsanız onu tercih edin. Çünkü bugün size söyleyeyim çarşamba saat on bir. Yani hafta içi. Ya biz İstanbulluyuz. İstanbul'da böyle bir trafik <laughs> yok yani, var ama dediği saatte gidiyorsun genelde yani.
Biz en iyi ihtimal üç saatte gidecektik oraya gitseydik.
Evet, yani korkunç.
O da en iyi.
Yani olacak iş değil ve oranın denizi için de hep yorumlar da bu arada kötüydü. Hani dalgalıymış vesaireymiş. Buraya geldik ve denizi bir sarıldık yani resmen. O yüzden İyi.
Gelir gelmez suya atlayış.
O kadar zaten beğenmiştik ki dün değil ondan önceki gün hiç düşünmeden yine sushi söyledik. <laughs> Hmm.
Hmm. Aa, farklı söyledik.
Evet.
Şu bizim dün yediğimiz. Şu bizim dün yediğimiz.
Ay bu ne?
Evet.
Dün diyorum. Evet, benimki de zor açıldı.
<laughs> Benimki de zor açıldı.
İyi de benimki açılamadı.
Olsun, bir şey olmaz.
Olsun.
Olsun.
Bu, bu bizimki, bu yenisi.
Bu yenisi.
Ben bizimkinden bir başlamak istiyorum yani.
Ben yenisinden başlayacağım.
Ben bir ağzımı temizlemek için zencefil yiyorum.
Hmm.
Hmm, hmm, hmm.
Hmm. Yine mi? Yine mi?
Bu da bizimkinin tipine benziyor.
Yine mi?
Hı hı.
Evet.
Hiroşima.
Ay bayıldım.
Yine mi?
Yine. Güzel.
Bu ne ya?
Teşekkürler.
Hello. Havalimanında açtık. Havalimanında kapatıyoruz. Biraz sinir bozucu bir olay yaşadık. Araba kiralamıştık ve bizim hiç görmediğimiz hasarlar çıktı. Ve bizim için araba kiraladığımız miktardan daha fazla bir hasar.
Kaydı oluştu.
Evet. O yüzden biraz sinirimiz bozuk. Bir de biz güvence almamıştık. Her neyse.
O yüzden siz güvence alın.
Evet alın ya da buradan kiralamayın. Güzel tatilimize minik bir nazar değdi ama biz iyiyiz. Önemli olan bu.
Evet, iyiyiz çok şükür. Aynen.
Evet. Müge de bizi dinliyor.
Bol bol şükrettik zaten. Dinliyorum. Bir kere daha dinliyorum hani sindirmek için.
Onaylıyorsun. <laughs> Aynen.
Benim rengim peki sizin yanınızda.
Bakayım. Kolları da gösterelim.
He, kollar.
Şöyle ten rengimizin farkı şu şekilde. Gerçekten biz çok keyifli bir tatil geçirdik.
Evet. Evet, çok güzeldi.
Bu son olaya rağmen. Eğer izleyip beğendiyseniz biz de mutlu oluruz.
Aynen.
<laughs> Umarım sizin için de faydalı olur bu arada. Mümkün olduğunca fiyatlara, gittiğimiz yerleri paylaşmaya çalıştım. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.